Of the world and history of show business. The very young, the very popular, and perhaps the very rich can be.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk vblog çekimim. O yüzden biraz heyecanlıyım. Daha öncesinde genelde gittiğim ve çalıştığım mekanlardaki tanıtım videolarını ve röportajları, oradaki şefle ya da mekan sahibiyle yaptığım röportajları yayınlamıştım. Burada ilk defa tek başıma kendim bir içerik hazırladım. Video içeriği hazırladım. Adisyonarkasınotlar.com'da da bulabileceğiniz yazılı ve görsel olarak bulabileceğiniz içerikleri videolu şekilde yapmaya karar verdim. Hem daha eğlenceli olsun hem de etkileşim yüksek olsun diye ve acayip sevdim. Çok eğlenceli bir şeymiş. Bugünkü içerik konum gurmeler hakkında tüm merak edilenler. Ben bu işi yapmaya başlayalı 3-4 ay oldu. Böyle yemek fotoğrafları çekip yazılar yazmaya başlayalı 3-4 ay oldu. Herkes bana kız gurme mi oldun sen falan demeye başlayınca ben de bu gurme mevzusuna bir açıklık getirmek istedim. Ben kati surette gurme değilim ve gurmelik de öyle bir şey değil, kolay bir şey değil. O yüzden onu anlatan gurmeliğin aslında ne olduğunu ve aslında gurmeler hakkında neleri yanlış biliyoruz ya da neleri bilmiyoruz, neleri abartıyoruz ya da kendimizi gurme diye nasıl abartıyoruz onu anlatmaya çalıştım. Biraz komik anlatmaya çalıştım ama ben gurme değilim, gurme olmak gibi bir amacım da yok. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Haddim değil, tadım yapmak dahi haddim değil. Şimdi içeriğimize geri dönelim. Gurmeler hakkında tüm merak edilenler. Evet, gurme kelimesinin anlamını direkt defterde yazıldığı gibi, yani pardon, Wikipedia'da yazıldığı gibi size okuyacağım. Çünkü ben kendimce geliştirdiğim bir anlamı yok. Neyse o. Gurme kelimesinin anlamı Fransızca kökenli bir sıfat olan gurmandan gelir. Gurma, yani gurme, lezzeti keşfetmiş, damak tadına sahip kişi. Ayrıca yemesini bilen anlamına da geliyor. <clears throat> Damak tadı gelişmiş ve içtiği, yediği yemeğin tüm ayrıntılarına, detayına kadar kokusundan, tadından, dokusundan, renginden anlayabilen insanlara aslında gurme diyoruz. Şimdi tek tek soru soru gideceğim. Çünkü web sitemdeki yazıda da o şekilde yaptım. Aslında web sitemde yazdığım yazıların aynısını videolu olarak çekeceğim. Böylece daha da eğlenceli olacak diye umuyorum. Gurme kelimesinin sözlükteki anlamını söyledik. Diğer sorumuza geçersek,
The very young.
Bütün yaptığım video bloglarda isim vermemeye çalışacağım ama burada bir isim vermek istiyorum. Çünkü gurmeliği bizimle tanıştıran, <laughs> yani toplumla tanıştıran Vedat Milor'dan örnek vermek istiyorum. Şimdi Vedat Milor'u hepimiz tanıyoruz. Herkesin tanıdığı bir gurme. Ayrıca ben yakın zamanda Türkiye'deki genç gurmeleri anlatan bir video da çekeceğim. Aynı şekilde yazı da yazacağım. Yine aynı şekilde yabancı ve popüler gurmelerle ilgili de yazı yazmak istiyorum. Hatta böyle kanalıma gelip konuk olsalar beraber video çeksek falan muhteşem olur. Onu bilmiyorum ama yakında da daha genç gurmeler hakkında, popüler gurmeler hakkında, yabancı gurmeler hakkında da mutlaka yazı yazacağım. Ama şu anda hepimizin bildiği bir Vedat Milor var. Hepimizin saygı duyduğu ve Vedat Milor'un geçmişine bakarsanız, yani onu idol olup kendinize onu inceleyip bakarsanız hemen vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz bu işten. Çünkü okuduğu okullar, aldığı diplomalar, kazandığı dereceler, bildiği diller, yaşadığı ülkeler böyle kocaman bir sayfayı dolduracak şekilde. O yüzden kendimize onu kısas alırsak bu işin hemen vazgeçebiliriz ya da oğlum ben gurme olamadım sen ol kıvamına gelebiliriz bir süre sonra. Çünkü gerçekten çok dolu ve çok geçmişi sağlam bir kişi kendisi. Okuduğunuz okullar değil ama okuduğunuz kitaplar çok önemli. Bu işte evet, tatmak çok önemli, gezmek çok önemli, birçok ülke görmek çok önemli ama onun dışında okumak da çok önemli. Özellikle mevzu bahis şarapsa. O yüzden gurmeliğin okul okumakla bitirdiğiniz okullarla hiçbir alakası yok. Eğer gazeteye bir gün gurme arıyoruz diye bir ilan vermedikleri sürece kimse size okuduğunuz okulları, bitirdiğiniz, aldığınız dereceleri sormayacak, bildiğiniz dilleri sormayacak. Tabii ki de Fransızca, İspanyolca ya da İtalyanca gibi diller bilmek bir fayda sağlayabilir. Onun dışında okul okumanın hiçbir faydası yok demeyeyim, hiçbir alakası yok bu işle. Ama bu kadar popüler olmaya ve bu kadar yükselmeye devam ederse yakında gurme bir haftalık böyle işte workshoplar falan düzenlenebilir gurmelikle alakalı. Nasıl yaparlar bilmiyorum ama talep böyle devam ederse gurmelik okulları da açılacaktır diye düşünüyorum. Diğer sorumuza geçelim. Çok yere gurme olunmuyor. Hatta şunu söylemiştim. Yani sen gurme olduğunu iddia ediyorsun ve bir mekana gittin, oturdun ve yemek sana servis edildiği anda yemeye başladın. Herkes o an senin gurme olmadığını anlar. Yandın yani. Bir gurme yemek masaya servis edildikten sonra tabii ki de ilk iş olarak fotoğrafını çekmez. İlk önce yemeğin kokusuna, dokusuna, rengine bir bakar. Tabağın sıcaklığına bakar. Ve bunun gibi benim belki de bilmediğim birçok ayrıntı detaya dikkat ettikten sonra tatmak artık işin detayı olmuştur. Yani önemli olan ilk tabak masaya geldikten sonraki o 10 saniye, 20 saniyelik süreçtir. O anda her şeyi inceler ve sadece görüntüsünden yemekle ilgili birçok şeye, yargıya varabilir. O yüzden çok yemekle gurme olmanın bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Dördüncü sorumuza geldik.
Çok gezerek gurme olunur mu? Olunmaz. Ama şunu söyleyeceğim. Ben bu gurmeliği araştırırken internette özellikle çift olarak <laughs> gezenlerin böyle ve egzotik ülkelere gittilerse eğer kendilerine gurme dediklerini fark ettim. Bu böyle bir şey olduğunu, ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum ayrıca. Çok gezerek gurme olunmaz ama gurme olan ya da lezzetin peşinde koşan, lezzeti takip eden, gerçekten bunun için mesai harcayan insanlar gerçekten çok gezerler. Şöyle hesap ediyorum. Ben gerçekten damak tadı gelişmiş bir insanım ve bunu daha da fazla geliştirmek istiyorum. Türkiye'nin birçok yerinde, belki dünyanın birçok yerinde şinitsel yedim. İlla ki ana vatanına Viyana'ya gidip bir şinitsel yemek isterim. Orada tatmak isterim bunu nasıl yaptıklarını özünde. Çünkü nesilden ülke değiştirdikçe tatlar değişiyor biliyorsunuz. Burada Hindistan yemeklerini çok daha farklı yapıyorlar, Hint yemeklerini. Türk damak zevkine uyarlıyorlar yani. Aynı şekilde çok Japon mutfağına meraklıyım. Burada sushi yedim, Almanya'da sushi yedim, hatta Norveç'te sushi yedim ama gidip bir Japonya'da sushi yemek isterim. Bu tarz gezme olaylarına giriyor gurmeler genelde. Buradan nasıl bir sonuca varıyoruz? Çok gezen gurme değil ama gurmeler çok gezer. O zaman gurmelerin biraz da zengin olması gerekiyor sonucunu da varabiliriz buradan. Çünkü gezmek biraz da parayla. Diğer sorumuza geçersek eğer, bu biraz uzun bir soru. Biraz da böyle laf soka soka bir soru yazmışım. Bir şey sinirlenmişim galiba bu soruyu yazdığımda. Bu soru bayağı iğneleyici ve bayağı laf sokan bir soru olmuş. Çünkü geçen televizyonda ünlü popüler bir kişinin işte ben çok fena gurmeyimdir, ben çok iyi gurmeyimdir falan dediğini duydum da. Bundan birkaç sene önce de böyle çok popüler etçiler var ya şu ara her tarafta böyle etlerle poz veren abiler falan. Onlardan böyle bir kilo et yemiş çıkmış falan diye böyle haberlerini okumuştum bu tayfanın. Yani bir kilo et yiyerek gurme olunmuyordur bence. Ya da bir şişe şarabı bir oturuşta bitirerek kimse size gurme demez. O zaman sokaktaki şarapçı abilerin hepsi gurme olurdu herhalde. O öyle bir şey değil bence. Dediğim gibi hani şarap tadanlar da ya da tadım yapanlar da o yemeği otur otur yiyen insanlar değiller. Yani normalde bir gurme dediğim gibi bir mesela hayvan, bir et büftek geldi. Ve onun hani hangi hayvan olduğunu bilmek artık hepimiz için normal. Ama işte hayvanın kaç yaşında olduğunu bilmek, belki hangi bölgede yetiştiğini, hangi iklimde yetiştiğini dahi anlayan, hani yemeğin nasıl piştiğini, soslarını, baharatlarını geçiyorum. Hayvanın da geçmişine kadar her şeyini genelde bilen insanlar oluyorlar. Gerçekten çok ayrı bir dünya onların ikisi. Diğer sorumuza geçersek eğer, Evet, yani çünkü şöyle düşünelim. Sokak lezzetlerini geçtik. Hadi sokak lezzetlerinin biraz daha ucuz olduğunu düşünelim. Siz haftada 2-3 defa tadım yapmaya ya da yemek yemeye bir restoranta gidiyorsunuz ve gurme olmaya, yani lezzetin peşinde koşan bir insansınız. Ne yapacaksınız? Bu işin başlangıcı var. Ara sıcağı var. Ana yemeği var. Tatlısı var. Yanında mutlaka şarabı var. Mutlaka tek başınıza gitmeyeceksiniz. Yanınızda arkadaşlarınız da olacak. Tabii onları ısmarlayacaksınız demiyorum ama tek başınıza da gitmeyeceksiniz oraya. Bu demek, bu bayağı bir külfet demek aslında. Yani gerçekten biraz daha parası olan insanlar olmak gerekiyor. Tabii daha gezme olaylarını, işte böyle gidilecek kursları işin içine katmıyorum ya da okunacak kitapları işin içine katmıyorum bile. Ama bu işin ucuz ama biraz daha emek yoğun bir yolu var. Garson olabilirsiniz bir mekanda ama bir mekan değil, birçok mekan değiştirmeniz gerekiyor gerçekten gurme kıvamına ulaşabilmek için. Birçok farklı kültürde, birçok farklı konseptte mekanda çalışmanız gerekebilir. Bir şef olmanız, mutfak şefi, iyi bir şef ya da işte işletmeciler, mekan işletmecileri bedava yoldan, ucuz yoldan gurme olabilirler. O yüzden bu işin ucuz yolu hepinize tavsiye ederim yani eğer kafaya taktıysanız bu işleri. Klasik böyle bu gurmelerle ilgili birkaç yazı okudum. Orada da hep şu soru üzerinden gitmişler. İkisi de değil tabii ki de. Yani ben şunu gördüm. Meyhanede yıllarca meyhanede şef, mutfak şefliği yapmış ve günde belki de en az 40 çeşit, en fazla 70 çeşite kadar meze hazırlayan mutfak şefinin o yaptığı mezelerin bir tanesinin tadını bilmediğini, hatta tadına bakmadığını biliyorum. Bana anlat dediğim zaman ismini biliyordu sadece yani ve nasıl yapıldığını biliyordu ama tadına bakma noktasında tadıyla alakalı hiçbir fikri yoktu. Aynı şekilde çok lüks bir restoranda yıllarca yani böyle çıraklıktan baş şefliğe kadar yükselmiş abilerimizin bir kere bile ağzına şarap koymadığını, şarabın nasıl bir tadı olduğunu dahi bilmediklerini biliyorum. O yüzden bu hem gurme hem şef olma olayları daha yeni nesilde çıkan, yani daha gastronomi mezunu olan, daha bu işin ilmini de öğrenmiş şeflerde mümkün olabilecek bir şey. Ve çok fazla restoran gezmeye meraklı, tadım yapmaya meraklı, şaraba meraklı olmaları ve bunun için enerjisi olan şefler olması gerekiyor. O yüzden her gurmenin bir şef olduğunu söyleyemeyiz ama daha kolay gurme olduklarını söyleyebiliriz damak zevkini geliştirmek anlamında. Her gurme bir şef midir? Belki ya her gurme bir şef değil tabii ki de. Yani hiç mutfağa girmemiş gurme de olabilir. Ama mutfağa girenlerin daha başarılı olduklarını biliyorum. Mutfağa girmeyenlere nazaran. O yüzden ne her gurme bir şef ne her şef bir gurme diyebiliriz. Son sorumuza geldik. Sonra kapanış yapacağım.
Gurme doğulmaz da bence olunmaz da. Gurmenin doğulmayacağı zaten bir gerçek. Çocuk doğar doğmaz sana bir damak zevkiyle doğmayacak. Olunmaz da çünkü ya bu bir öğrenme süreci ve bitecek bir öğrenme süreci değil. Ben oldum diyebileceğiniz bir şey değil. Bu yüzden bir diploması, bir okulu yok. Ben oldum bir karşınıza geçip, yani karşıma biri geçse dese ki ya Başak ben gurme oldum biliyor musun dese, böyle bakarım ne diyor bu diye, bizim dalga mı geçiyor da kendiyle mi dalga geçiyor diye bakarım suratına yani. Çünkü öyle bir şey değil. Bu bir gün gurmelik mertebesine ulaştınız diyelim. O başlığı hak edecek noktaya geldiniz. Emin olun o zaman da bu umurunuzda bile olmayacak. Birileri size gurme demiş, dememiş ya da bu size bunu yakıştırmışlar ya da layık görmemişler. Bu sizin çok da umurunuzda olmayacak. Muhtemelen siz İtalya'da o anda üzüm bağlarına dolaşıyor olacaksınız. Tek başınıza ya da Vedat Milor'la, bilmiyorum. O yüzden çok da umurunuzda olacağını düşünmüyorum. Gurme olunacak bir şey değil bence. Bir öğrenme süreci çünkü ve bitecek bir öğrenme süreci. Ben bitirdim, bütün kitapları okudum, bütün restoranları gezdim, her şey tadına baktım. Tamam, bitmiştir benim için denecek bir şey değil bence. Bir öğrenme süreci. Ve kapanışa gelirsek eğer... Kendimce gurme olayını anlatmaya çalıştım. Çünkü çok canım sıkılmaya başlamıştı artık. Gurme, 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 gurme. Her tarafta gurme etiketleri görüyorum. Her tarafta gurme hashtagleri görüyorum ki ben de kullanıyorum. <laughs> İtiraf edeyim. Gurme nedir kavramına açıklık getirmeye çalıştım. Çünkü çok fazla ağza düştü. Ve çok fazla kullanılınca bir kelime içi boşalıyor biliyorsunuz. Bu devrim ve evrim kelimeleri gibi. Gurme kelimesinin içi boşaltıldığını düşünüyorum. Önceden böyle insanlar kullanmaya çekinirken bu kelimeyi yeni bir kelime olduğu için şimdi her önüne gelen gurme olduğunu iddia etmeye başladı. Ve böyle reklamcıların imdadına yetişen, böyle bütün dijitalcilerin imdadına yetişen bir kelime oldu. Artık her yerde, bütün hashtaglerde, bütün etiketlerde gurme kelimesini görüyorum. O kadar basit bir kelime olduğunu düşünmüyorum. Buna gönül veren insanlara haksızlık olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir kilo et ya da bir şişe şarabı bir oturuşta bitirerek gurme olunmuyor. Ben de gurme olmadığımı tekrar tekrar yinelemek istiyorum. Ben garson olduğum zaman bu işin en çok yemek anlatıcılığı kısmını çok sevmiştim. Aynı şekilde şarap anlatıcılığı kısmında o şarabın arkasındaki yazan hikayeyi, nerede büyüdüğünü, nerede yetiştiğini hayal etmek bile çok eğlenceliydi ve bunu anlatmak. Aynı şekilde yemeğin içeride pişerken gerçekten bir hikayesi var. Ya da keşfedilirken bir hikayesi var. Onu paylaşmak çok iyi. Yemek anlatıcılığı diye bir şey varsa ben on olmak istiyorum. Amacım da sadece bu. Yemek anlatmak, yemeğin hikayesini anlatmak. Aynı şekilde içeceklerin de öyle.
Kanalımdaki bu ilk video blogum devamlı da gelecektir. Yani şekilde internet sitemde yaptığım içeriklerin aynısını video blog şeklinde yapmaya devam edeceğim. Ve gezdiğim restoranlarda, çalıştığım restoranlardaki videolarda yine burada olacaklar. Farklı farklı mekanlarda video blog çekmeyi düşünüyorum. Burası benim evim ve benim odam. İlk videomu burada çekmek istedim. Devamlı da gelecektir. Takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Merak ettiğiniz içerikler varsa da yazarsanız yapmaktan büyük keyif alacağım.
World and history of show business.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
The very young, the very popular.